Selam sayın dinleyen, hoş geldin Alternatif Peron'a. Burada kızlar soruyor, yapasımız vardı Yalnız Kovboy'la beraber ama orada bir konu gözümüze çarptı. Yalnız Kovboy da bunun üstünden bir şeyler yapmamız gerektiğini söylüyor. Şimdi sözü ona bırakıyorum.
Öncelikle hoş buldum Douglas. Güzel bir podcast çekeceğiz inşallah. İstersen konuya başlayayım. Trans kadın doktor göreve başladığı ilk gün genel ahlak kurallarına uygun değilsin denilerek meslekten atıldı. Bu hak mı şimdi diye sormuş kullanıcı. Çapa Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra zorunlu hizmet için atandığı hastanedeki ilk iş gününde CİMER'e şikayet edilen trans kadın doktor Larin Kayataş genel ahlak gerekçesiyle meslekten men, men edildiğini duyurdu.
Şimdi bu ciddi bir skandaldır. Niye? Hiçbir insan sırf cinsiyetinden dolayı ya da cinsel yöneliminden dolayı bir yerden atılmaz, atılmamalı. Yani bu bir kere hemfikir olmamız gereken bir nokta. Yani işini yapıyorsan sen, değil mi? Senin ne olduğunun önemi var mı? Şimdi mantıksız geliyor ve ilk günden CİMER'e şikayet etmesi birisinin gerçekten aşırı mantıksız. Niye sence böyle olmuş olabilir?
Yani Douglas, ilk günden de CİMER'e şikayet etmek, yani ne bileyim Douglas, ilk gün yani. İlk günden de biri niye CİMER'e şikayet edilsin ki? Gerekçesini bilmiyorum ama
Bilenmiş mi biri yani?
bilenmiş herhalde Douglas.
Şimdi onun açıklaması var. Larin Kayataş'ın bir açıklaması var. İstersen biraz okuyayım onu. Sonra onun üstüne senden yorum isteyeyim. Diyor ki Çapa Tıp Fakültesinden mezun olup Taksim E A H Y zorunlu hizmetimi yapmak üzere atandım. Bir yıldır acil serviste pratisyen hekim olarak görev yapmaktayım. Bugünden itibaren memuriyetten men edilip doktorluk görevime son verildi. Bir yıldır gerek hastane içi gerek hastane dışında sistematik baskı ve mobbinge maruz bırakıldım. Atandığımın ertesi günü bir hastane personeli CİMER'e hakkımda şikayet dilekçesi yazıyor. Hal ve hareketlerimi genel ahlaka uygun görmediği için doktorluk mesleğine yakışmadığını düşündüğü için. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü de hukuken hiçbir dayanağı olmayan bir dilekçeye istinaden atandıktan sadece bir ay sonra beni üç ay görevden uzaklaştırıyor, disiplin soruşturması açıyor demiş. Görevden uzaklaştırılmam bittikten sonra hastanede çalışmaya devam ediyorum. Bu süreçte de hala disiplin soruşturmam sürüyor. Bir yılın sonunda önce bana kınama cezası öngörülüyor. Ardından bugün gelen bir kağıtla da direkt memuriyetten men edilip hekimlik görevime son veriliyor. Tüm bu süreçte üç defa savunmaya çağrılıyorum. Bu savunmalarda bana sözel olarak sekiz Mart'a neden katıldınız? Bu arada siz trans kadın mısınız? Seçim gelince C H P'ye bas geç tweetinizle ne amaçlıyorsunuz? Gibi tamamen özel hayatımı ilgilendiren sorular soruluyor. Şimdi burada bir araya gireyim. Buraya kadar nasıl değerlendiriyorsun? Bu sorular özel hayat mıdır? Twitter'da umuma açık bir yerde kendi görüşünü belli edip Sonuçta orada da senin bir hastane personeli olduğun ortadaysa sana bunların sorulması hak ve reva mıdır, yoksa insanların görüşleri kimseyi ilgilendirmez? Hangi partiye oy verdiği kimsenin haddine hududuna değildir. Bunu sorgulama yetkisi de hiç kimsenin yoktur mu?
Tabii ki Douglas, dediğin gibi yani herkesin seçme ve seçilme hakkı var. Bu bir anayasal hak Douglas. Şimdi bir kişi gider A partisine verir, bir kişi gider B partisine verir. Bu kişi trans olduğu için bu buna maruz kalıyorsa eğer, hani tamamen burada bir tamamen burada bir adaletsizlik var Douglas yani.
Bahane, bahane olsun diye mi yani?
Burada bir eşitsizlik var.
Peki ben burada şu soruyu sorayım sana. Bu trans kadın, bu trans birey şunu söyleseydi, oyunu AK Parti'ye bas geç deseydi, soruşturma açılır mıydı acaba?
Yani Douglas çok muallakta kaldı şimdi. Ama bana göre yani şimdi ilk günden bir kişinin de hal ve hareketlerini anlamak, ilk iş gününde anlamak bence saçma yani. İlk günden birinin nasıl bir karakterde olduğunu anlayamazsın yani. İlk günden birinde şikayet etmek de ne bileyim çok enteresan geldi yani bana Douglas.
Hem ilk günden ne diyor hem de sosyal medyasını da mı biliyordu? O da ilginç bir şey. Belki sonradan bu, bunun, bu kişinin üstüne yürüyelim, oynayalım demek için etraftan bir şeyler bahane olsun diye bilgiler mi toplandı onu da bilmiyorum. Ben devam edeyim istiyorsan.
İstersen bir lafını böleyim Douglas. Madem trans birey doktor olamayacaksa eğer, atandığı yerde şikayet edilip görevden alınacaksa neden peki üniversiteye alını, alınıp doktorluk eğitimi verildiğini ben buradan soruyorum yani.
Yani buraya kadar problem yoktu.
Ma- madem trans bireyler doktor olamıyorsa neden neden peki üniversiteye alındı yani? Tıp fakültesine neden alındı yani Douglas?
Şimdi devamında Larin şunları söylüyor. Se- bu ülkede sekiz Mart'a katılmak, C H P'ye oy verdiğini belirtmek, trans kadın olmak ne zamandan beri suç sayılıp doktorluk yapmaya engel oluyor diyor. Sosyal medya paylaşımlarımın genel ahlaka uygun olmadığı, devlet memurunun hal ve hareketlerine yakışmadığı, bir genç kadın olarak ahlaklı olmam gerektiği söyleniyor diye yazmış. Halbuki özel hayatımda neler yapacağıma hiç kimse karışamaz, doğru. Devlet memurluğu bahane edilerek özel hayatıma müdahale edilemez, doğru. Genel ahlak adı altında başka bir yaşam tarzı dayatılamaz. Toplumun bir kesimi tarafından ahlaksız, iffetsiz olarak görülmem doktorluk yapmama engel olamaz. Mesleğimi icra ederken en ufacık bir hatam yok. Tıpkı diğer doktorlar gibi mesleğimi severek yapıyorum gibi şeyler. Anayasal hakkını kullanacağını söylüyor. Fen lisesinden dereceyle mezun olduğunu söylüyor. altı yıllık eğitim hayatım, bütün emekler çöpe gibi gidiyor falan gibisinden şeyler. Bu ülke bir hukuk devletidir falan demiş. Şimdi Zaten ne diyor? Genel ahlak adı altında başka bir yaşam tarzı dayatılamaz. Kimse kimseye yaşam tarzı dayatmasın zaten. Bu ayrı bir şey. Ama
Acaba Douglas, ben şunu merak ettim. Trans değil de normal bir kadın olsaydı eğer ya da bir erkek olsaydı bu paylaşımlardan ötürü özel hayatında A partiye oy atmış, B partiye oy atmış veyahut farklı farklı aktivitelerde bulunmuş diye özel hayatında yani kendi sosyal medyasında yani hükümet yanlısı değil de hükümet yanlısı bir parti sonuçta AK Parti. Ee, ha, hükümet zaten yani diğer bir C H P partisi adına bir tweet atsa yani bu, bu kişi trans olmasa gene aynı şeylere maruz kalır mıydı?
hükümet zaten.
Bunu sana soruyorum Douglas.
Şimdi.
Yoksa olay translıktan öte de değil yani. Translık değil de acaba bu farklı bir şey mi yani Douglas?
Şimdi birazdan zaten tweetlerine bakacağım. Tweet hesabı geldi şu an önüme de. Şunu söyleyeceğim ben önce sana. Mesela şu an bir kafedeyiz değil mi? Bu kafede çalışanlar Twitter adreslerinde, Instagram adreslerinde bu kafede çalıştıklarını belirterek ilginç paylaşımlar da yapabilirler.
Evet.
Ama diyorsa ben şu partiye oy vereceğim, bas geç falan gibi paylaşım yapmış. Ya da ne bileyim bak şu an karşıda bir ağız ve diş sağlığı var, yanında bir kebapçı var karşıda. Bir oto kiralamacı var. Hadi bir kısmı çok da umursamasın diyelim. Ama mesela diş kliniği. Diş kliniğinde çalıştığı belli. Tamam mı? Orada da bazı siyasi paylaşımlar, bazı şeyler. Şimdi burada o şirketle bağdaştırma yöntemini izleyecek insanlar. Mesela sen bir tıp fakültesinin müdürü olsan, hastane müdürü olsan
Evet.
ve insanlar işte X partisine ben oy vereceğim, Y partisine oy vereceğim falan. Ya tamam, hem X'e oy veren senin çalışanın olabilir, hem Y'ye oy veren senin çalışanın olabilir. Ama sen diyebilirsin ki ya böyle bir paylaşımda bulunmayın. İkisini de çağırırsın. Senin görüşün ikisinden birine yakın olabilir. Ve dersin ki sosyal medya hesaplarınızda hani bizim hastanemizin kimliğiyle eşleştirdiğiniz bu hesaplarınızda böyle siyasi paylaşımlar kutuplaştırmaya sevk edebilir. Yapmayın. Bak sen X'e oy veriyorsun, sen Y'ye ama bu paylaşımları yapmayın kardeşim yani.
Bence Douglas olayı çok iyi özetledin. Olması gereken bu. Öncelikle bir uyarı verilmesi gerekiyor tabii ki de yani. Yani siyaseti bırakın siyasetçiler yapsın.
Sen kimse sana hangi partiye oy verdiğinden dolayı belki de karşı çıkmıyor ya da ne bileyim seni eleştirmiyor. Belki senin amirin de senin aynı partiye oy veriyor ama diyor ki bizim hastanemizin kurallarında bu yok yani. Açıklamayın abi diyor. Şu an ben açtım Larin'in hesabını. Aşk Olan'ın diye bir hesap var. İyi bir fotoğraf koymuş profiline. Şu an sabitlenmiş tweet mesela bir video var sekiz saniyelik.
on dokuz pardon on beş Eylül iki bin on dokuzda paylaştığı bir tweet bu. Manis söylemeden deep throat yapmışımdır diyor. Bakalım ne?
Öyle bir içimden geldi.
Öyle bir içinden gelmiş. Bu yokmuş, tamam. Yani ha. Şimdi buralara geldik şimdi bak.
Ne yapmış Douglas? Ne yapmış?
Maniti söylemeden deep throat yapmış. Yani
Aa.
şimdi genel ahlak genel ahlak kuralları dayatması yapmayın diyor.
Aa.
Tamam, kimse kimseye genel ahlak kuralı dayatması yapmıyor zaten. İsteyen istediğine deep throat yapabilir kardeşim.
Aa.
Şimdi ama abi yani bu paylaşımı bu paylaşım var abi, anladın mı?
Yani Douglas.
Direkt açtık, bu sabitlenmiş tweet olarak gözümüze çarpıyor yani. Şimdi abi bugün şimdiye kadar söylediklerimiz çöpe mi gidiyor yani?
Yani bilmiyorum Douglas, şimdi deep throat yaptım falan filan da. Yani Douglas ya şu an şaşırdım yani, niye böyle bir paylaşım yapmış?
Abi bak dokuz dakikadır podcast yapıyoruz. Burada biz ayrım yapmadan insanlar arasında
Yani şimdi köküne kadar savunduk. Savunmadık mı? Savunduk ama şimdi köküne kadar da yani Douglas.
köküne kadar da işte <laughs> ya abi isteyen köküne kadar alır, o ayrı bir şey. Bunlar özel hayattır ama şimdi sen diyorsun ki benim özel hayatıma kimse karışamaz deyip özel hayat diye buraya bunu atıyorsan bu bir özel hayat olmaktan çıkıyor ve sen burada ne diyeyim ki abi, savunduk savunduk elimizde kaldı.
Peki Douglas, olayın şu boyutundan baksak. Bu deep throat işini e, Larin değil de normal bir kadın paylaşsaydı, biyolojik bir kadın paylaşsaydı eğer, acaba meslekten atılır mıydı?
Biyolojik biyolojik şimdi zaten normal bir kadın diyerek cinsiyetçi olmak yanında bir adım attın.
O, o- öyle anlaşıldıysam özür dilerim yani. Şimdi normal kadın da normal kadındır yani. Nasıl bir açıklayayım yani? Biyolojik bir kadın yani.
Ben de normalim diyor. O zaman bir dakika, sen de normal. Sen kimse seni zaten dışlamıyordur trans olduğundan dolayı. Sen kendine trans kadın değil ben artık bir normal kadınım diyorsan. Şimdi trans kadın da normal kadın da nasıl bir şey abi? Trans da normal olamaz mı yani?
Bilmiyorum Douglas, şimdi eğer yanlış anladıys- anlaşıldıysam özür dilerim yani de. Şimdi Douglas, benim sorum açık. Bu deep throat işini normal bir kadın yapsaydı acaba meslekten atılır mıydı?
Hayır yani bu tweet'i yazsaydı mı diyorsun yani?
Evet evet.
Abi bilmiyorum ki, abi bilmiyorum değil, ben hiçbir doktorun böyle bir tweet attığını görmedim şimdiye kadar.
E, ya da bunu bir erkek atsaydı ne olurdu? Bir kadına karşı yani.
Bak, hiçbir doktorun ben bu tarz bir tweet attığını görmedim. Şimdi anonim olarak hesap açsan, tamam mı? Anonim hesabında ismini vermeden, kurumunu vermeden istiyorsan porno yayın yap. Tamam mı? yedi yirmi dört porno içerik paylaş. Ama sen burada diyorsun ki ben şurada çalışıyorum. İşte ben şurada bilmem ne yaptım. Ben doktorum. İsmim budur, bellidir. Ya belki doktor olduğun yeri vermedin bile. Senin ismin belli ama.
Evet.
Sen isminle paylaşım yapıyorsun. Senin isminde nerede olduğun da belli. Çalıştığın yer ortaya direkt çıkıyor. E şimdi bu bağlamda sen çalıştığın yeri zan altında bırakırsın böyle bir paylaşımda. Burada artık transmışsın, erkekmişsin, kadınmışsın. Bu hiçbir önemi yoktur ya.
Kıçı kırık bir restoranda garsonluk yaptığında böyle bir paylaşım yapsan senin kıçına tekmeyi atarlar. Defol derler kardeşim.
Peki Douglas, ilk gününden bunun tespit edilmesi de sence acayip değil mi? İlk günden
İlk günden ama bunu mu tespit etti işte? Belki ilk günden onu trans olduğunu anlamıştır belki ilk günden birisi ve istemiyordur.
yani
Ne bileyim bir, bir, bir aptallık
yani girip sosyal medyaya girip de tweetlerine mi bakayım demiş. İlk günden yani.
ya da ismini yazdığında direkt Twitter adresi çıkıp da, değil mi? Bunu görmüş olabilir.
Evet.
Eğer o zamanlarda sabitlenmiş tweet buysa tabii.
Evet.
Ya da şu an belki de insanların gözüne sokmak için özellikle bu tweet'i sabit.